Herkese merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Trump'ın resmi olarak başa oturması ve yemin töreninin bitmesinden sonra piyasaları nasıl bir tepki bekliyor? Bunları konuşmuş olacağız. Hem kripto tarafında hem de endeksler tarafında bizleri neler bekliyor Trump'ın yeni dönemiyle beraber. Bildiğiniz üzere Trump'ın tekrardan yemin töreni ederek başa geçmesiyle beraber tekrardan altın ve Bitcoin tarafında hareketlilik yaşandı. Endeks tarafında da hareketlilik yaşandı. Bununla beraber de Bitcoin tarafı, yani kriptolar daha çok piyasacıların takip ettiği için, yani bir yatırımcıların daha çok kriptoyu takip ettiği için bizleri aslında nasıl bir yeni dönem bekliyor bunları konuşmuş olacağız. Çünkü kripto tarafında Trump'ın yaklaşımları diğer başkanlara nazaran daha iyi oluyor. Bununla beraber de Trump'ın yeni döneminde bizleri neler bekliyor bunları konuşmuş olacağız. Bildiğiniz üzere Trump hükümeti bankalara kripto ticareti izni vermeyi planlayan bir yasa tasarısı sunmaya hazırlanıyorlar. Bu ne demek? Trump'ın ikinci başkanlık dönemi bankaların kripto ticaretine giriş yapması olanak tanıyan önemli değişikliklerle başlamış oluyor başkanlığına. Bildiğiniz üzere Circle CEO'su Jeremy bu yeni politikaların bankaların müşterilerine kripto ticareti hizmeti sunmasını kolaylaştıracağını belirtti. Trump yönetimi geçmiş yönetimde bildiğiniz üzere SEC'in SAB 121 düzenlemesi vardı. Bunlar bankaların kripto ticaretini engellemeye yönelik bir hareketlilikti. Trump bunu kaldırmasını, iptal etmesi planlanıyor. Bu düzenleme bankaların, yani bu düzenleme kalktıktan sonra yeni dönemde bankaların ve finans kuruluşlarına kripto varlıkları bilançosuna dahil etmesini zorlaştırıyordu. Allaire bu düzenlemenin kaldırılmasını sektöre önemli bir pozitif etki yapacağını söyledi. Bununla beraber de artık Nasdaq endeksleri aslında pozitif bir seyir izleyecek. Nasdaq endeksindeki yatırım şirketleri pozitif bir seyir izleyecek. Çünkü bilançolarına kripto ticareti, kripto varlıklarını rezerv olarak ekleyecekler. Bununla beraber de Bitcoin tarafında pozitif seyir devam edecektir diye düşünüyorum. Anlık olarak da baktığımızda şu an zaten 104 bin dolar seviyesinde. Bizim kırılan bir direnç seviyemiz vardı 101 seviyesinde. Kırdı. Dün tekrardan bir satış gördü. Bu bölgeyi bir retest yaptı. Şu an tekrardan yoluna devam ediyor. Bu bölgenin kaybedilmemesi bizler için önemli.
Çünkü hem yatayda hem de düşende destek seviyesi olarak karşımıza çıktığı için bu bölgenin kaybedilmemesi Bitcoin'in daha yukarı 110, 120 hatta 140 bin dolar seviyelerini görmesine sebebiyet verecektir. O yüzden buranın kaybedilmemesi gerekiyor. Rahatlama kripto tarafında gerçekten rahatlamanın gelmesi için 109-110 bin dolar seviyesi üstünde bir hacimli kapanış yapması gerekiyor. Bununla beraber de Bitcoin tarafında 120 ve 114 bin dolar bandının kapılarının artık açılacağını söylemek mümkün olacaktır Bitcoin tarafında. Ethereum'a da bakmak istiyorum. Ethereum çünkü bildiğiniz üzere çok fazla baskılanıyor. Yani altcoin yatırımcısını artık bezdirecek bir dereceye geldi bu Ethereum'un baskılanması. Bununla beraber de Ethereum tarafında pozitif seyir devam edebileceğini ben düşünüyorum. Çünkü kaybedilmeyen bir 3100 ve 3000 dolar seviyeleri var. Buranın kaybedilmemesi bizlerin Ethereum tarafında pozitif seyrin devam edebileceğini gösteriyor. Bununla beraber de düşen direncin yani 3500 seviyesinin kırılması Ethereum tarafında pozitif seyrin devam edebileceğini gösteriyor. Lakin buranın kazanılması ciddi manada gerekli. Bura kazanılırsa zaten 4100-4090 seviyelerine kadar fiyat hareketliliği gelecektir. Buraya bir fiyat hareketliliği geldikten sonra Ethereum'da yeni dönemin başlayacağını işaret eder bizlere. Niye? Çünkü bu büyüklükte baktığımızda burada bir tobo yapısı olmuş olacak. Buradaki kırılım aslında bizim bu büyük çerçevede baktığımız tobo yapısını aktif hale getirecek. Bununla beraber de 5000 ve 6000 dolar seviyeleri Ethereum tarafında gerçekten masaya yatırılacaktır diye düşünüyorum. Altın tarafına baktığımızda, altına 4 saatlikte baktığımızda bizim 2727 direnç seviyemiz vardı. Buranın kırılması bizlere pozitif bir seyir izletecekti ve dün bu sabah kırılmış oldu. Ufak bir hacimle kırıldı ama şu an direnç üstünde fiyatlandırması yaptığı için bu bölge üstünde kaldığı sürece hedefimiz 2761 ve 2790 seviyeleri olacaktır. Lakin buranın kaybedilmesi tekrardan 2727 seviyesinin altında bir kapanış gelirse üst bölgeyi deviyasyon olarak bırakır ve aşağı yönlü bizlerin fiyat hareketliliğini getirir. O yüzden bu bölgenin kritik rol oynadığını tekrardan altın tarafında söylemek mümkün olacaktır. Buranın kaybedilmemesi gerekiyor. Bunu da tekrardan hatırlatmak gerekiyor sizlere. Bugünlük yayınımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.